Hani günahsız gedaya bağışlan beni.
Çok güzel. Evet.
Bu günahsız gedaya bağışlan beni denildiği zaman türkülerin bir yankısı vardır, bir ızdırabı vardır, bir konusu vardır. Niye bu türküler söylenmiş? Bu niye demiş ki günahsız gedaya bağışlan beni? Değerli ekranı başında bizi izleyen hemşerilerimiz, büyüklerimiz, sultanlarımız, Erzurum'un Şenkaya kazasının Bardız nahiyesinden Aşık Nihani esir düşer. Bardız deresi zulme uğradığı zaman kaçamaz bunların elinden, esir düşer. Bunun kollarını kendirle bağlayıp da soldatlar arasına alıp götürünce annesi bir binanın, toprak binanın üzerine çıkar, ellerini dizine vurur, ağlamaya başlar. Ama kim dinlerdi ki? Kime anlatabilirdi derdini? Nihani geriye döndü ki annesinin gözünden çeşme gibi yaş akıyor. Lan dedi, bir türkü söyleyeyim. Belki benim bu sesime, söylediğime bunlar kulak verir de belki anneme bağışlarlar beni. Ama zopayla iki tane soldat çala çala götürüyordular. O Nihan'ın iki gözünün yaşları sanki onun için bir okyanusuydu. Şu türküsünü söylüyordu. Bakalım ne diyordu o günün Nihan'ısı. Ah hele kim anlatayım müşkül halimi, Yaradan Mevla'ya bağışlan beni. Oy. İnsaf edin kendir kesti kolumu, günahsız gedaya bağışlan beni. Oy. Ele insaf edin kendir kesti kolumu, günahsız gedaya bağışlan beni. Ah beni, beni. Dinlemiyor götürüyordular ama Nihani sözün devamındaydı. Ah elen ah yerden sürgün oldum kazaya, aktı gözyaşlarım döndü deryaya.
Haça kiliseye, Meryem Ana'ya, Hazreti İsa'ya bağışlan beni, oy. Haça kiliseye, Meryem Ana'ya, Hazreti İsa'ya bağışlan beni. Ah bağışlan beni. Ah el anamın bağrına bıraktı zacı, evlat yarasının olmaz ilacı. Seversez Kudüs'ü, seversez Hacı, şu beyti kebaya bağışlan beni. Oy. Seversez Kudüs'ü, seversez Hacı, şu beyti kebaya bağışlan beni. Bağışlan beni. Ah eladular elinden amana kaldım, dernihane ah size mana kaldım. 180 esirden bir tane kaldım, sahipsiz silaya bağışlan beni. Oy. 180 esirden bir tane kaldım, sahipsiz silaya bağışlan beni. Ah bağışlan beni.